Mesela biz hep dönüm noktası Tanzimat görülür. Asıl Tanzimat olarak adlandırılacak dönem bunun dönemi. Çünkü bir de elbisenin ötesinde bütün klasik Osmanlı kurumlarını ortadan kaldırıyor.
Tabii.
Her şey ortadan kalkıyor. Saray teşkilatında Reis Kütaplık kalkıyor, Hariciye Nazırlığı geliyor. Umur Hariciye geliyor. Sadaret Ketüdalı kalkıyor, yerine İçişleri Bakanlığı getiriliyor.
Bakanlıklar o zaman. Ben bir makalede okumuştum. Bürokrasi anlamında Fransa'dan hem hukuk hem bürokrasi, bütün her şeyi neredeyse alıyorlar. Yani sistem olarak acayip almışlar.
Her şey değişiyor. Yani ceza kanunnameleri çıkıyor vesaire oluyor. Yani aslında neden en köklü reformlar o dönemde yapıyor? Çünkü reforma direnecek en önemli kurum Yeniçerilik ortada yok. Fakat ve işin ilginci şu. Tanzimattan sonra Sultan Mahmud kadar köklü reform yok. Yani aslında Tanzimat dediğin şey, yani bizim kafamızdaki şudur. Tam batılılaşma Mahmud'dadır, Sultan Mahmud'dadır.
Evet.
Yani Sultan Mahmud'la birlikte.
bin sekiz yüz otuz dokuz değil, Mahmut'la birlikte.
Tabii Mahmud'la birliktedir. Yani şurada mesela yapılan bazı kurumların isimlerini söylesek bile yeter.
Ya ben burada yazdım. Posta teşkilatı o dönemde kuruluyor.
Posta teşkilatı. Tabii.
Karantina uygulaması o dönem yapılıyor.
Ama onlar lise kitaplarında var. Onları hiç vakit harcamayalım.
Tıbbiye, Harbiye, bütün hepsi okullar o dönem.
Var tabii.
İşte en önemlisi mehter kalkıyor.
Adliye.
Mehter, mehteri kaldırıyor. Mızıkayı Hümayun kuruluyor.
Bir seyircimiz soruyor. Mühendishane-i Berri Hümayun'un aslında üçüncü Mustafa değil üçüncü Selim döneminde kurulduğunu söyleyen İlber Ortaylı'nın görüşü için ne diyorsunuz?
Yok.
İlber diyorsa doğrudur. O dönemin.
Hayır hoca.
Göz göze geliyorsun göze.
Hocanın söylediği.
Bence
İlber o dönemin uzmanıdır.
Hayır hayır. Hocanın dediği
Ha.
pagan tanrılarına dayarsam sorun olmaz
Mühendishane-i Bahri Hümayun'dur.
Berri diyorlar, bilmiyorum onu bariz.
herhalde, değil mi?
Efendim?
Pagan tanrılarına <laughs> nazar boncuğunu dayarsam.
Kırsın onları. Biz de <clears throat> reklamımızı yapalım. Efendim, yarın yüz binlerce e, okuyucumuzun e, hoş vakit geçirecekleri Habertürk Tarihin yeni sayısı. E, yarın gazetemizle beraber kapak zıvanadan çıkan kadın kocasını cesetle aldattı diye. Ne kadınlar var. Ne kadınlar sevdim. Zaten yoktular. Efendim bir diğer yazı e, Ayşe Özey'in nefis yazısı. Çok güzel yazıyor Ayşe.
Evet.
Bir kadının hizmete açık veya kapalı olmasının işareti bekaret kemeriydi. Ama bu şey değil, argo değil. Hizmete açık kapalı. E, Latin Roma dönemindeki bir genel ev yönetmeliğinin kavramı. Efendim Erhan Afyoncu, Afyoncu zıvanadan çıktı, zıvanadan çıkmış kadınları yazıyor. Şuraya bakın, şurada da resmi var. Akıncı Bey'in zıvanadan çıkmış karısı adamı dirilerle değil ölülerle bile aldattı.
Bir de padişah torunu.
Efendim bir diğer yazı okuyucularımızdan her zaman bekliyoruz. Sayfalarımız açık. Ee, kalp göğüs cerrahisinin önemli isimlerinden Profesör Doktor Erdoğan Yalav.
Hocamız rahmetli pederlerinin çok güzel bir hikayesini anlattı. Subay babası Balkan Savaşı'nda Katır ölmüş bin dokuz yüz on üçte, devlet bin dokuz yüz kırk birde tahsil etmiş parayı.
Çok güzel ama ya.
E, çok güzel. Tam işte
yirmi sekiz sene
Biraz,
Türkiye.
ya.
Efendim arada
birazcık gecikmeli.
yirmi sekiz.
devlet değişiyor. Rejim değişiyor. Efendim arkada ee, Tan arkadaşımız çok güzel karikatür çiziyor. İstanbul'un ilk baloncusu sarhoş olunca kayboldu. Herif kafayı çekmiş uçmuş gitmiş. Efendim yarın Habertürk Tarih, Habertürk gazetesiyle beraber size güzel bir pazar günü geçirtecek. Evet efendim.
Erhan sen en önemlisi şey dedin, musikideki o
Tabii yani şeyin mehter kalkıyor. Yani mehter ortadan kalkıyor şimdi Murat bunu zaman
mehterin kalkması.
Efendim şeyi söylüyorlar.
söyler.
İkinci Mahmut ile
E, Musika Hümayun kuruluyor.
Mustafa Kemal Atatürk.
Hmm.
Ben şahsi görüşümü söyleyeyim sevgili seyirciler. Atatürk devrimleri ikinci Mahmut reformlarının devamıdır bence.
Tabii. Öyle.
Odur.
Odur.
Bu benim şahsi görüşümdür.
Şey derler mesela bu ikinci Mahmut Osmanlı'nın Atatürk'üdür diye ifade edenler de
Daha daha radikal.
Evet.
olur. E şimdi şu var aslında bak. Devlet bazen dibe vuruyor. Şimdi üçüncü Selim döneminde devlet dibe vurmuş.
Efendim ben rakip program demedim. Taklit program dedim. Onlar da çöktü. Kaldırdılar, tutmadı. Yahu şimdi burada gayet güzel konular konuşuluyor. Ee, çok ee, şey yapıyoruz diye.
Saate bak. Saate bak. Üçü geçti.
Saat üç ve gayet güzel mesajlar geliyor.
Üçü geçti.
Fakat bazı dangıl dungul herifler de mason musun değil misin? Yahu kardeşim bu kafadaysan, şu konuştuklarımızdan hiçbir zevk alamayacak kadar cahilsen, ya bizi seyretme, senin uzaktan kumandan yok. Git başka kanala, filmler var, diziler var. O re, başka işte paralı girilen kanallar bilmem neler. Yani mason musun değil misin? Espri yaptığını zannediyorsun. Ee, seyircilerimiz de şey diyorlar yani bunlara niye vakit harcıyorsun diyorlar. Adam beni rahatsız ederse ben onun canını sıkarım. Yani sen bunları anlamazsın. Mason musun değil misin? Böyle saçma sapan zeka özürlü sorular. Gidin başka şeyler seyredin. Vaktini harcıyorsunuz. Yani vaktinizi ziyan ediyorsunuz. Bu tip soruları soranlar için söylüyorum. Dalga geçmeye çalışanlar. Veya aidiyet duygusuyla bazı sözlük gruplarına sığınıp kendilerini bir halt zannedenler. Çünkü bunda boş oldukları için bir yere ait olduklarını düşünmek isterler.
Doğru.
Onun için bununla, bu program, böyle bir program sizin için vakit israfıdır. Yazık, israf da haramdır. Gidin böyle başka kanallar seyredin. İnternette böyle başka şeylere girin. Sitelere girin. Neyinize tarih sizin. Evet efendim.
Ben pazartesi günü bir dava açmayı planlıyorum.
Hiç bahset aman. Hiç bahsetmeyin.
Açacağım ama artık yani.
Hiç bahsetmeyin evet.
Ee,
Yani özgürlük zannediyorum.
Yani
İkinci Mahmut'la bence gerçekten bunlarla zaman harcamayalım, hiç değmez, hiç değmez.
efendim bunları konuşmayalım. Yalnız efendim e, programımızın D V D'si çıkacak mı bilmiyoruz.
Hangisinin?
Bu programın. Çok soruluyor ama program kesin olan bir şey var. Yaz tatiline girmiyoruz. Erhan'cığım müjde.
Olabilir.
Ee, sen iki tarla satıp dönersin hafta içinde.
Tarlam yok ki satayım. Geçen gün televizyonda demişler altmış bin dönüm tarlası var.
Doğru.
Ya diyorlar ya, ya sayı saymayı bilmiyorsun ya sopa yememişsin. Ya şeyde bile yok ya. <laughs> Meşhur Adana Belediye Başkanı'nda bile o kadar arazi nerede?
İkinci Mahmut'la ilgili Mahmut Bey, Mahmut Bey dedim, Murat Bey.
Ya bu Erkan Sancar Türkmen kardeşim neden bahsediyorsun? Ne yazıyorsun? Yani Allah Allah. Efendim C- Cahit Bey Berri Hümayun diyormuş İlber Hoca. Ben söyledim, İlber diyorsa doğrudur.
Hayır bir
İlber e, ne bileyim George Washington kurdu derse doğrudur. Çünkü o dönemin Türkiye'deki tek uzmanı İlber'dir.
tek uzman değil.
Tek, en uzun yüzyıl üstüne hala bir kitap yazılmadı.
Üçüncü Selim dönemi en uzun yüzyıla girmiyor.
Yani o yönemde şeyde de üzerinde bir şey.
Hayır zaten birisi bin yedi yüz yetmiş beşte kuruluyor. Üçüncü Mustafa'da. Şeyde birinci Abdülhamit'te, öbürü üçüncü Selim döneminde. Bir Berri Hümayun, bir Bahri Hümayun var. Bir kara mühendishanesi biliyorsun, bir deniz mühendishanesi. Ee, bin yedi yüz doksan altı galiba öbürü de.
Ha.
Tam hatırlamıyorum da yani bin yedi yüz doksan altı olabilir. Yani üçüncü Selim zamanında kurulması doksan altı gibi hatırlıyorum. Kalmış aklımda.